Amarok. Ha, telsizde karışma olayı. Evet evet halledildi. Bunlar iş arabası olacak. Bu gayet böyle kalabilir ya. yüz seksenle falan gidiyor işte. Hoplaya zıplaya yüz doksan lira çıkıyor. Geri düşüyor yüz seksen lira. Şimdi bunu vanlara ekleyeceğim. Aşağıya bir ekle. Vans, Amarok. Ee, M üç E otuz. Biz buna çok benzer bir araba ekledik oyuna. Onu kaldırabiliriz bu arada. Ya bunun oyun versiyonunu eklemiştik. Gerçeği var ama. Gerçi bunun gerçeği oyun versiyonunun çok modifiyesi var. Bunun modifiyesi yok o kadar. Bilmiyorum oyuncu hangisini tercih eder. Ayı olacak mı? Jrokez oynuyor serverda, evet. iki yüz on beş ile falan gidiyor. Bir de modlayacaklar bunu. iki yüz otuzla falan gidecekler. Gayet okey ya bizim araba listesine göre. Ee, bunu sporta yazmamız lazım. M üç E otuz. Next. M üç E otuz dokuz. Niye? M beş. Sen kaçta gidiyorsun birader? Gerçek M beş gibi gidiyor. Çok tatlı da benim seni düşürmem lazım be şekerim.
Ama ses çok tatlıymış. Ee, M beş E otuz dokuz. Gel bakalım. Arabalar. M beş E otuz dokuz burada. Sen neden böyle bu kadar sıkıntılı bir arabasın? Birinci sebebim bu. İkinci sebebim bu. Üçüncü sebebim bu. Gördüm. Bir bakalım ne kadar öldü. Senin kodun ne? B, B M W M beş E otuz dokuz. B M W M beş E otuz dokuz. Max iki yüz de bu araba için çok acımasız. M beş nihayetinde. Yani iki yüzü geçebilmeli ama çok öldürmüş olabilirim şu an. Yok, çok öldürmemiş. iki yüz on beşlerde gidiyor işte. Bunu biraz daha sanki. Birader acelen nereye ya? Ee, şöyle yapalım. Bir de senin süspansiyonunda bir sıkıntı var. Şunu böyle bırakalım. Bunu böyle alalım. Seni şöyle biraz sert yapsak ne olacak bakalım. Bir denemek istiyorum. Biraz güçlendirip birkaç bir ayarıyla oynadım. Sıçmış da olabilir. Düzgün de olabilir. Bu değil. Bu mu? Ben yanlış arabaya mı bakıyorum? Arabanın kodu ne? Direkt M beş. Doğru bakıyorum. Bu. Ya şu kesici sesi çok tatlı bu arabanın. Araba benim F P S'imi düşürüyor ya. Demin bir F P S'imi düşürdü araba.
Yavaşlık değil de arabayı sürmek çok kötü hissettiriyor. Böyle şık bir arabayı sürme hissiyatı hissetmiyorsun. Çok hoşnut olmadım. Bir şuna bakayım. Bu bir dursun. Mesela onu koymak yerine bunu koyabiliriz. Gene roket gibi bir arabayla karşı karşıyayız. Bunun bir iki yüz ellisi var, evet. Niye arabaya koşuyorsun? Ee, ne bu? B M W beş F doksan değil mi? Handling'i açalım bir. Evet, B M C iyi. Sen yalnız sevgili yer uçağı bir ayakların yere bassın. Bu arabaya siz ne yapmışsınız? Araba gördüğüm en kötü handlinglerden birine sahip bu arada. Bunun süspansiyonları nerede? Heh. Okey, bir bakalım sana nasıl oldun. Senin klasörün adı ne? B M W M beş F doksan. B M W M beş F doksan. Neydi lan bu? B M C I. Şu an biraz sorunu var ama bakacağım buna. Çok hızlı ya. Niye bu kadar hızlısın sen? Nasıl bu kadar hızlanabiliyorsun? Her şeyini doğru ayarladık kanka. Nasıl bu kadar hızlandın? Seni bir şöyle dizginleyebilir miyiz acaba? Şöyle yapsak. Bakalım ne kadar etkisi olacak. Bir de şöyle yapsak. Araba tamam, biraz efendileşti. Şimdi buradan yükseltebiliriz. Biraz daha yerine oturaklı gidiyor. Biraz fazla yatıyor ama çözülür. Azıcık hızlanacak.
Chat'te neyin kavgasına girdiniz ve nasıl girdiniz? Azıcık hızlanacak. Bizim Linea iki yüz görüyor. Sizin Linea G T A beş serverında mı kankam? Linea görüyor evet de. Bunu G T A beş serverında günde binlerce dolar alan insanlar almıyor kankam. O mantıkla düşünmemen lazım yani. Bu araba gerçekte iki yüz yapıyor. Bu araba gerçekte beş yüz yapıyor. Evet yapıyor da. Nihayetinde G T A oynuyoruz yani, anladın mı? Günün sonunda o gerçeği düşünmek lazım. Bana kalsa ben custom ek- araba eklemeye komple karşıyım bu arada ama bana kalmıyor. Custom araba çünkü eşittir dert. Yani yanisi yok. Baya custom araba eşittir dert. G T A'nın kendi arabaları kadar perfect değil hiçbiri. G T A'nın kendi arabaları bazı konularda çok kusursuz oluyor. Modelleme olarak özellikle. Çok ince düşünülmüş oluyor bazı detayları ve kilometre çalışmıyor mu? Çalışıyor oğlum da çalışıyor. O kadran mil büyük ihtimalle öndeki de ondan. Okey. Güzel gidiyor. Mis gibi oldu. Şu an oldu. Demin böyle değildi. Şu an bak sağa sola yatmıyor salak salak. Çiçek gibi ilerliyor. Bir de bunun dönüşlerine falan bakmak lazım.
O dönüş tatlıymış. Şimdi efekt girecek, korkmayın. Çünkü illegal evin yakınlarından geçiyoruz. Bu bir nevi uyarı mahiyetinde. Tehlikeli sulardasın, haberin olsun kardeşim. Okey, kumda sıçıyor. Bunu denemeye çalışmıyordum ama iki arabanın kontrolünü kaybettim. Normal dönüşlerini yapıyor. Kullanan kullanır. Yani çok zor değil ama diğer arabalara göre bazı açılardan zor bir araba oldu. Mesela bu, bunu kullanmak bir tık daha, hani biraz daha böyle araç sürmeyi biliyorum arabası oldu. Çünkü arabada şöyle bir durum var. Ee, el freniyle kontra vererek alman gerekiyor. Yani şunu yaptığın zaman şöyle kontrayla arabayı tutman lazım ve bak kaçıyor, gördüm. Ben bile kaçırıyorum kendim yazmama rağmen. Ya da buraya çok erkenden alıp şöyle döneceğim falan. Hani alan adamın pratik yapması gereken bir araba oldu bu. Diğer serverdaki hiçbir arabaya benzemiyor şu an bunun handlingi. Biraz onu anlamaya çalışıyorum. Güzel bir sistem mi yoksa yarrak gibi de mi benzemiyor diye. Fena durmuyor. Ama hani serverdaki hangi arabaya benziyor kullanışı dersen bunun öyle bir araba yok şu an buna benzeyen. Kullanım farkı olarak. Baksana kaçırıyorum direkt. Çok hızlı aldığın zaman o yanı vermiyor. Bunu mesela nasıl alırsam verecek. Bunu böyle alan kişinin aynı şu an yaptığımı yapıp denemesi lazım ya. Ne yaptığımda araba ne tepki veriyor. Mesela şu an vermesi lazım. Verdi. Ama biraz daha hızlı girmem gerekiyormuş. Tatlı olmuş lan genel olarak. Kumda yarrağı yiyorsun bu arada.
Şu an kontrol bende gibi görünüyor ama değil. Araba slalomda. Hala bende değil. Şimdi bende. Tester al, kovalamacı yapın. Valla bu testerlık bir şey değil aslında. Yani polis arabası olmadığı için bu kaçanın derdi. Bu arabayı kullanmayı becerebiliyorsa yani of course kaçsın.